Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Viyana Schwechat Havalimanı'ndayız. Arkamızdaki yoğun kalabalığı görüyorsunuz. Bu kalabalığın sebebi Atib'e bağlı hacılarımız geliyorlar. Uçağımız şu anda Viyana Havalimanı'na indi ve heyecanlı bekleyiş başladı sevgili izleyicilerimiz. Bekleyenler heyecanlı, bizler de heyecanlıyız. Ama uçaktan gelen hacılarımız daha da heyecanlı. Az sonra bu heyecanı ve bu kavuşma anını sizlere yansıtacağız. Avrupa'daki Anadolu Schwechat Havalimanı'ndan devam ediyor.
Aradım, Medine yoluna vardım, Nur Muhammed'i aradım, onu görmekti muradım, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Sevgili izleyicilerimiz, hacılarımız geliyor. Hacım hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Seni tanıyalım.
İsmim Abidin Görgülü, Ankaralıyım ben.
Abidin abi, şu kalabalığa bak, nasıl bir heyecan.
Hepsine teşekkür ettim. Allah sizlere de nasip etsin.
Ben gittim, ikinciye gideceğim inşallah.
Evet, İnşallah gitmeyenlere de nasip etsin.
Neler söyleyeceksin? Selamlar var mı?
Herkese selamlar.
Evet. Bakalım hacı teyzemiz ne diyecek?
Nece çok çok selam getirdim. Oranın kalabalığı burada.
Kimler geldi karşılamaya, kimler?
Biz oğlum geldi.
Hadi bakalım, Allah kavuştursun. Devam ediyoruz. Bu muhteşem karşılamayı neler söyleyeceksin abi?
Vallahi herkese nasip olmasını dilerim. Herkesin oraya kısmetini açmasını, gitmesini beklerim.
Kimler bekliyor seni? Kimler geldi?
Vallahi çok arkadaşlar geldi.
Hadi bakalım. Allah kavuştursun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ne söyleyeyim, bundan iyi mutluluk olur mu?
Kim bekliyor seni?
Torunum bekliyor.
Memleket neresi?
Oğlum bekliyor. Kırşehirli.
Türkiye.
Türkiye'ye bol bol selam. Bütün sülaleme selam olsun.
Allah kavuştursun sevdiklerini.
Teşekkürler.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Sen.
Graz'dan geliyorsun.
Graz'dan geliyoruz.
Maşallah bütün sevdiklerin Graz'dan bir ordu gelmiş karşılamaya.
İnşallah, inşallah.
Neler söyleyeceksin? Bir heyecan, bir duygularını alalım.
Var. Çok duyguluyuz. <clears throat> Biraz da heyecanlı var.
Heyecanlı.
Allah herkese nasip etsin inşallah.
Kimler geldi karşılamaya?
Vallahi bacanak, çocuklar işte bütün aile gelmiş.
Herkes burada maşallah. Türkiye var mı selamlar?
Ana babaları bütün hepsine selam söylerim.
Hadi bakalım, Allah kabul etsin.
Türkiye'den izleyecekler.
Ablam neler söyleyeceksin?
Şu anda çok heyecanlıyım. Allah herkese nasip eder inşallah.
Herkes gelmiş sizi karşılamaya.
Allah razı olsun herkesten. Herkese teşekkür ederim.
Allah kabul etsin. Allah tekrarını göstersin inşallah.
Amin. Cümlemize, cümlemize Allah herkese.
Geliyorlar, geliyorlar.
Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Taz.
Bak bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Neler söyleyeceksin abi?
Ver ben alayım baba. Allah çok güzel geçti. Allah sağ cem cümle kabul etsin.
Kimler geldi buraya karşılamaya?
Gelenle bakacağız bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Arkadaşlarımız gelmiş, dostlarımız gelmiş. Dostlarımız gelmiş.
Sevgili izleyicilerimiz, hacılarımızı karşılamaya devam ediyoruz. Efendim neler söyleyeceksiniz? Hoş geldiniz.
Vallahi çok mutluyum. Allah bugün herkese nasip etsin. Bu kadar.
Çok memnun kaldık vallahi, insanları sıcak idi böyle, herkesi kucaklamak istiyordum orada.
Kimler geldi karşılamaya?
Vallahi bütün çocuk enişteler, çocuklar, sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi bakalım, Allah kavuştursun. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim. Herkese nasip etsin Allah.
Evet, torunlar geldi hepsi de.
He, torunlar geldi, Allah razı olsun.
Allah kabul etsin. Hoş geldiniz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Neler söyleyeceksin? Nasıl bir heyecan?
O duyguyu hiç anlatamam ki ben.
Yaşamak lazım diyorsun.
Yaşamak lazım, gidip görmek lazım. Ne diyeyim ben?
Ne kadar güzel değil mi?
İşte diyorum ya, hiç anlatamam ki ben.
Değil mi? Çok güzel. Herkese Cenab-ı Allah herkes nasip etsin değil mi?
Rabbim hepinize, cümlesine, çoluğumuza, çocuğumuza, İslam alemin hepsine nasip etsin.
İnşallah. Hadi bakalım, çocuklarınızı biz bekletmeyelim. Allah kavuştursun.
Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi solmamaya çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi solmamaya çaren mi var?
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.